Herkese merhaba. Şimdi kahvenizi ve çayınızı aldıysanız hemen videomuza geçelim. Hande Erçel ve Burak Deniz'in başrollerinde bambaşka bir dizisinin gizli kahramanı artık yok. Nasıl mı? Pazartesi akşamları izleyicilerle Fox TV ekranında buluşmakta olan Bambaşka Biri isimli dizi projesi yurt dışında büyük başarılar kazanmaya aday bir proje. Cannes'ta düzenlenen MICOP içerikli fuarında en çok ilgi çeken yapımların başında gelen Bambaşka Biri dizisi, özellikle de iki başrol oyuncusunun yurt dışındaki hayranlarının etkisiyle bir hayli ilgi çekti. Sosyal medyada izleyicilerin çok yoğun bir şekilde ilgi gösterdiği Bambaşka Biri dizisinin reytinglerde iyi başlamasına rağmen son haftalarda düşüş trendinde olması ise bir talihsizlik olarak tarif ediliyor. Dizinin ortalamanın altına gerileyen reytingleri yeniden eski seviyelerine gelir mi bilemeyiz. Ancak dizinin perde arkasında başarılı sonuçlar almasını sağlayan en önemli isimlerden birisi kuşkusuz yönetmen Neslihan Yeşilyurt idi. Daha önce Yasak Elma dizisindeki başarısıyla adından söz ettiren Yeşilyurt, daha sonra da Sadakatsiz isimli dizide de yine çok başarılı bir sonuç almıştı. Bambaşka Bir dizisiyle ilgili ilk bilgiler geldiğinde zaman yönetmenin Neslihan Yeşilyurt gibi tecrübeli bir isim olması birçok dizi hayranı da rahatlatmıştı. Ancak dizinin 10. bölümünden itibaren artık bu perde arkasındaki görünmez kahraman dizinin bir parçası olmayacak. Ekip olarak yapılan veda paylaşımı birçok dizi hayranını üzmüş durumda. Peki siz üzülüyor musunuz? Ayrılık durumunun en başından bu yana planlanan bir konu olduğu bilgisi verilse de dizi hayranları projenin geleceği konusunda bu ayrılıktan memnun kalmadı. Özlem Günhan ile Gül Sarıaltın yönetmen olarak diziyi idare edeceği hatırlatmasını da yapalım. Ve Bambaşka Bir dizi projesinin 10. bölümünden sonraki süreçte nasıl bir performans sergileyeceğini yakından takip edileceğini vurgulayalım. Peki siz Bambaşka Bir dizisinin biteceğini veyahut da reytinglerinin düzeleceğini mi düşünüyorsunuz? Sizin düşünceniz ne? Yorumlarda ifade etmeyi asla unutmayın. Aynı zamanda biraz daha etkileşimimizi artırmak için yorumlara biliyorum nokta bile atsanız bizim için çok değerli. Videoyu beğenmeyi ve hala da kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.